Son Mühür ekranlarından günaydın. Sıcak Bakış programıyla sizlerle birlikteyiz. Hafta içi her gün olduğu gibi buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi değerlendiriyoruz. Bizden önce gazeteci Hasan Tahsin Kocabaş sizinle birlikteydi. E, konuğu Yalçın Atay'dı. E, sohbet de keyifli gidince elbette ki biraz da uzadı. Biz de sizlerle biraz daha geç buluştuk. Gündeme dair konuşacağımız önemli başlıklar var bizim de. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebileceğinizi hatırlatarak söze başlayayım. Ben bir yandan sizlerin yorumlarını da okumaya, takip etmeye çalışıyorum elbette ki. Güne dair, gündeme dair hem siyaset hem ekonomi, önümüzdeki önümüzde bir yerel seçim var. Dünyadaki gelişmeler, birçok başlığa değineceğiz. Zaman zaman da stüdyomuzda ağırlıyoruz zaten. Bizi takip edenler bileceklerdir. Uluslararası Güvenlik ve Strateji Uzmanı, ekonomist, gazeteci Kemal Kamburoğlu bizimle birlikte stüdyomuzdan. Merhaba, hoş geldiniz. Günaydın.
Merhaba, günaydın sevgili Ayşegül. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum. E, haftaya yağmurlu başlamıştık ama bugün hava bir nebze olsun daha düzgün, sadece soğuk.
Biraz düzgün. Soğuk, evet.
<laughs> Artık kış geldiğini hissetmeye başladık zannediyorum ki.
Aslında biliyor musun, mevsimler kaydı.
Kaydı, evet.
Yani esasında şu anda ben öyle değerlendiriyorum. Aralık ayına yeni girmiş gibi. Yani bir ay böyle mevsimler kaydı. O Haziran falan mesela Mayıs Haziran'a kaydı gibi.
Doğru.
Dikkat edersen yani Haziran ayında Mayıs ayını yaşadığımız oldu geçen sene. Böyle bir kayma oldu.
Oldu, oldu. Yaz da çok geç geliyor artık.
Evet.
Kış da geç geliyor.
Geç bitiyor tabii yaz.
Evet, geç bitiyor, doğru.
Ee, işte bu iklim değişiklikleri bu hale getirdi yani.
Bugün takvimler özel bir günü gösteriyor bizim için.
Olacak değil mi? Evet.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Gerçi gazeteciliğin emekliliği yok.
Yok.
Ee, çalışan Gazeteciler Günü diyoruz ama tüm gazetecilerin elbette ki günü oluyor bu.
Evet.
Çünkü eğer o gazetecilik aşkı bir kere sizin kanınıza işlediyse e, sizin artık hayata bakışınız farklı oluyor. Her şey sizin için farklı bir anlam ifade ediyor ya da farklı düşünmenize neden olabiliyor bazı olaylar. Şimdi hem bugün özelinde söylemek istedikleriniz varsa onu alayım. Ardından biraz sektöre de değinelim, konuşalım isterim.
Tamam. Ben bugün özellikle şunu söyleyebilirim. Ee, bütün gazeteci arkadaşlarımın başta e, sevgili Ayşegül olmak üzere bütün gazeteci arkadaşlarımın e, Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Çok sağ olun.
Türkiye'de gazetecilik yapmak çok zor. Onu da altını çizeyim. Medya mensubu olmak çok zor. Ama bütün bunlara rağmen gazeteci arkadaşlarımız elinden geldiğince yine mesleklerini icra etmeye çalışıyorlar ve dileriz daha rahat çalışacakları şartlarda, ortamlarda bütün arkadaşlarımız sağlık içinde mesleklerini icra ederler. Ben bütün arkadaşlarımızın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Ümit ediyoruz ki tüm haklarını aldıkları, geleceğe biraz daha umutla bakabildikleri, tüm çalışanların istediği gibi aslında gazetecilerin de istediği bu.
Evet, evet, evet.
Ee, ama ne yazık ki benim gözlemlediğim e, bir meslekten öteki gazetecilik farklı e, doneleri taşımanız gerekir gazeteci olmanız için.
Evet.
Ee, öğretilebilir kısımları var ancak içinizde de bir merak duygusu ve birbirine bağlayabilme, e, olayları birbirine bağlayabilme kabiliyetinin e, olması gerekiyor. Tabii ki olaylara dikkat ve bakış açısı da burada önemli. Ama benim gözlemlediğim bir hobi işine döndü gazetecilik, televizyonculuk ve radyoculuk. E, artık bizim gibi bu meslekten ekmeğini kazanan insanlar yok. Ekmeğini başka mesleklerden kazanıp hobi olarak bir mikrofonun başında olmak, biriyle sohbet etmek, yayıncılık yapıp kendi hayatlarına devam etmek isteyen, buna müsaade bulamıyorlarsa sosyal medya hesaplarını bir televizyona, radyoya dönüştüren insanlar var. Bu meslek hobi işi olacak kadar basit bir meslek midir mesela? Ya da neden böyle oldu?
Şimdi ben e, zaman zaman Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne derse gittim. E, orada da hep söylediğim bir şey vardı. E, gazetecilik öyle bir şey ki e, Türkiye'de özellikle, daha doğrusu medya. E, bunu belki bu Yılmaz Özdil de bu lafı çok kullanmıştır. Türkiye'de ne yazık ki e, güzel bir kalça, güzel bir kafadan daha çok para ediyor.
Ne yazık ki.
Bütün mesele burada işte. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında. Öncesinde böyle değildi ama. Mesela
Bir dönemin şanslı gazetecileri vardı mesleğini doya doya yapabilen.
mesela rahmetli Abdi İpekçi, efendim işte Çetin Emeç, efendim işte e, çok ciddi büyük gazeteciler vardı. Biz e, gençlik yıllarımızda, lise yıllarımızda falan duyduğumuz, bildiğimiz, e, gerçekten o zaman basın basındı. Yani basın gündem değiştirirdi. E, meselenin üzerine giderdi. E, hükümetleri zorlardı oraya. Mesela
Birileri adım atarken korkardı değil mi? Hem özel hem e, kamu.
ya korkmak değil de çekinirdi insanlar. Yani mahcup olacağım diye çekinirdi. O zamanlar değerler daha e, önemliydi. Bugün ne yazık ki Türkiye'de değerlerimizin büyük bir kısmı e, tahrip oldu. Yani e, erozyona uğradı. Ama o zamanlar daha önemliydi. Mesela bir ben çok iyi hatırlarım. Bizim e, mahallede hep şöyle konuşurlardı. En ayıp şey birinin evine icra gelmesiymiş.
O icra gelen ev mahalleyi terk ederdi. Ya düşünebiliyor musunuz zihniyeti? Ne kadar büyük bir utanma duygusu var. Gazetecilikte de böyleydi. İnsanlar da böyleydi. Yani e, ayıp duygusu vardı ondan sonra. E şimdi bu bin dokuz yüz seksen sonrasından itibaren özellikle bin dokuz yüz seksen üç seçimleriyle birlikte Türkiye'de her şey değişmeye başladı. Hiç gazetecilikle ilgisi olmayan insanlar, televizyonculukla ilgisi olmayan insanlar bir bakıyorsunuz işte program yapımcısı, sunucusu, haber spikeri, şu bu falan filan. Ya ben bazen hatta şu anda bile mesela bazen bakıyorum K J yazıyorlar.
Hı hı.
İnanamıyorum. Türkçe fe, Türkçe felaket.
Türkçe katliamı yaşanıyor değil mi?
Evet. Evet. D, D ekleri yok, bir şey yok. Yani Türkçeyi katlediyorlar.
Ünlem yok, soru işareti yok.
Ünlem yok, soru işareti, hiçbir şey yok.
<laughs>
Yani ben inanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. Sonra e, e, yani sadece işte fiziksel görünümü var kişinin. Özellikle kadınlar için bu geçerli. Hiçbir niteliği yok ya. Hiçbir niteliği yok. Yayıncılık yapıyor. Ama demek ki ona o paraları ödeyenler de e, onun toplumda bir karşılığı olduğunu düşünüyorlar ki o paraları ödüyorlar yani.
Ya da o paraları ödemiyorlar zaten.
Ya da ödemiyorlar.
O şeye razı. Ee, belki de cazip geliyor. Diyor ki neden para vereyim zaten diyor bu istemiyor.
Belki de
Sadece ekranda olmak ona yetiyor.
yani öteki taraftan e, Türkiye'de maalesef medyanın halini konuşmaya kalkarsak yani yirmi program yapsak yine bitmez.
Bitmez.
Ee, öbür taraftan gerçekten gazetecilik yapmak isteyenler e, bir takım engellerle karşı, karşılaşıyorlar.
Hala var mı acaba gazetecilik yapmak isteyen gençler?
Yani orası da e, büyük soru işareti. Ama bu mesela Amerika'da, e, Avrupa'da falan böyle değil. Bakın mesela e, Amerika Birleşik Devletleri'nde diyelim ki e, New York Times'ın e, efendim e, genel yayın yönetmeni aradı. Amerikan başkanını. Bir de Amerikan Senatosu başkanı arasın.
<laughs> Vallahi biz Büyükşehir Belediye Başkanı'na bile ulaşamıyoruz.
Hayır hayır. Şunu söylemek istiyorum.
<laughs> Dünyada başkanlara ulaşılıyor.
Amerikan başkanını New York Times'ın genel yayın yönetmeniyle Amerikan Kongresi'nin başkanı aynı anda arasınlar. Acaba hangisinin telefonunu açar sizce? New York Times'ın genel yayın yönetmeninin telefonunu açar.
Bu kadar güçlüler, etkinler. Bunu şunun için söylüyorum. Tabii Türkiye'de medyanın maalesef artık iki kanala ayrılmış medya. İşte bir e, siyasi iradenin yanında, bir de karşıtı olan tarafta. Böyle bir çatışma içindeler falan. E, bu arada işte o e, orada hiçbir şeye dikkat edilmeden mesela e, yayınlar gidiyor. Ben çok iyi hatırlıyorum. iki bin iki yılındaydı galiba. E, iki bin birde mi bilmiyorum tam. Rahmetli Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel gelmişti. Bundan yayına çıkacağız. O bizden evvel bir başka kanala gitmişti. O yayını izledik. on beş on dakika falan kaldı orada. Rahatsız oldu, çıktı. Sebebi de şu. Sevgili Ayşegül, bir Cumhurbaşkanı ile yayın yaparken bir takım kurallara uymak gerekir. Mesela ben Cumhurbaşkanı'nda yayın yapan bir bayan yayıncı olsam, karşımda oturan, ya lacivert döpiyesle ya siyah döpiyesle çıkarım oraya. Ayağımda da son derece zarif ayakkabılar olur. Maalesef İzmir gibi yerde bile o kanalımızda e, koskoca dokuzuncu Cumhurbaşkanı'nın karşına çıkardıkları bir genç bir arkadaşımız, bir hanım arkadaşımız, bayan arkadaşımız, üstünde sokakta giydiği bir bluz, altında sıradan bir etek ve ayağında postallar vardı ya.
Hmm.
Canlı yayında. İşte bu neden biliyor musun? Bu bilmemekten. Birincisi bilmemekten, ikincisi onu yönetenlerin de onu bilmemesinden. Yani medya Türkiye'de maalesef böyle. E, tabii olur.
İzmir kısmını da biraz konuşalım mı? Biz yayın öncesi sizle sohbet ettik.